Herkese merhaba, ben Ceren Engin. Bunu hiç söylemedim bunca zaman. Bu kez sizlerle sarı saçları ve boncuk gözleriyle Barbie gibi duran ama sektörün en harbi isimlerinden Seda Sayan ve onun olay dosyası hakkında konuşacağız. Bu dosyayı biraz korka korka yapıyoruz. Malum karşımızda eli maşalı bir ismimiz var. Hepimiz sakinsek eğer ilk olayımızda dosyamızın kapağını açıyorum. Yıl bin dokuz yüz yetmiş. O zamanlarda Seda Sayan nerede? Onun yerine Ayfer Gülsaçar var. Henüz Seda Sayan sahne adını almamış olan Gülsaçar hanımefendiler gazeteye henüz şöhret bile olmadan çıkmıştı. Gülsaçar ve arkadaşı Ü C henüz reşit yaşlara gelmeden şöhret olma hayalleriyle evlerinden kaçıyor. Fakat ikilinin ailelerini terk etme serüveni sadece beş gün sürüyor. Polisler tarafından geri ailelerinin yanına yollanan ikiliden bizim ana kahramanımız Gülsaçar şöhret olma hayalini gerçekleştiriyor. Sahnelerin ve televizyonun yıldızı olmaya başaran genç kızımız şimdilerde sektörün yıldızı Seda Sayan olurken arkadaşı Ü C kötü yol öyküsü kahramanı olmaktan kaçamıyor. Bir taraf şan şöhret ve paraya sahip olurken diğer taraf telekız olarak yakalanıyor. Ünlü şarkıcımız Seda Sayan bir zamanlar şimdilerde yönetmenlik de yapan meslektaşı Mahsun Kırmızıgül'le aşk yaşamıştı. Bir müzik ve eğlence programında tanışan ikilinin ikisinin de kalbi kırıktı. O dönemlerde Sinan Engin'le boşanan Sayan yalnızca oğlu Oğulcan Engin'le ilgiliydi. Aynı şekilde Kırmızıgül de delikanlının ilk dönemlerinde evlenmiş ve mutsuz geçen evliliğini noktalamıştı. Başta arkadaşla geçirdikleri telefon konuşmaları ve görüşmelerin artık arkadaşça ilerlemediğini fark eden ikili sevgili olma kararı verdi. Aynı evde yaşamaya da başlayan aşık çiftin gizlice evlendiği de söylenirken dönemin en ünlü ikilisi haline geldi. Tam bir Anadolu erkeği olarak tanıdığımız Mahsun Bey elbette sektörün en güzellerinden sayılan Sayan için kıskançlık krizine giriyordu. Tek kıskanç taraf Kırmızıgül mü? Asla. Mahsun Bey bir gün eski sevgilisi Cansel Özzengin'le görüşüyor. Büyük hata. Bunu öğrenen Seda Sayan Özzengin'in Etiler'deki evine giderek eski mankeni bir güzel dövüyor. Kırmızıgül'den uzak durması gerektiği konusunda tehditler savuşturan Sayan gazete küpürlerinde dev başlıklarla gündeme geliyor. Bu şekilde toksik bir ilişki yaşayan ikili en sonunda birbirlerine zarar verdiği gerekçesiyle ayrılma kararı alıyor. En doğru karar. Seda Sayan'ın sabah programlarını bilmeyenleriniz yoktur. Dans ede ede telefon numaraları bağıran, herkese racon kesen, biraz ağzı bozuk ama her gelimde göbek attırmayı da bilen Sayan bir bölümde büyük bir gaf yapıyor. Sayan yine göbek atmalı numaralardan sonra açılan telefona "Alo, kiminle görüşüyoruz?" diye soruyor. Karşıdan gelen "Ben Mustafa" yanıtını alan Sayan bu kez "Ne haber lan Mustafa, nereden arıyorsun bizi Mustafa?" diye hal hatır soruyor. Şişli'den aradığını belirten Mustafa Bey'e bu kez elleri belinde "Ne iş yapıyorsun lan Mustafa?" diye soruyor. İşte ipler burada kopuyor. Hattın ucundaki Mustafa Bey stüdyoyu sessizliğe gömen mesleğini açıklıyor. Belediye başkanıyım.
Yine bir sabah programı ve yine Seda Sayan. Ama bu kez sunucusu değil, mağdurun ta kendisi. Sayan'ın Twitter'dan tanışıp konuşmaya ve birlikte çalışmaya başladığı Erkan Çelik isimli kişi evli bir beyefendi. Alışveriş merkezinde bir gençle görülen Sayan habercilere arkadaşız yanlış bir şey yazmayın demiş. İşte o genç Gaziantep'li tezgahtar Erkan Çelik'miş. Çelik'in ikinci çocuğuna yedi aylık hamile olan beş yıllık eşi Emine Çelik kendisini boşamak isteyen eşi hakkında bir gazeteye röportaj vererek şunları söylüyor. Asker arkadaşımla buluşacağım diyerek evden çıktı ve bir daha dönmedi. Evliliğimizde sorun olmamasına karşın yirmi iki Aralık'ta da boşanma davası açtı. Ne oldu bize diye düşünürken Seda Sayan'la Erkan'ın fotoğrafını görünce şok geçirdim. Kocasının Sayan'a kaçtığını iddia eden genç kadın yalvar yakar Sayan'a şu sözlerle yalvarıyor. Seda abla ne olur kocamı geri ver. Ardından Erkan Çelik'in eşinin bunları boşanma davasından yüksek miktarda nafaka almak için planladığı bir yalan olduğunu açıklıyor. Sayan da tabii bu karmaşa içerisinde sessizliğini bozuyor. İçine çekilmeye çalıştığım bu çirkin polemiğe prim verecek değilim. Benim vicdanım rahat. Herkes kalbinin ekmeğini yer. Cenk Koray ekran ödülleri gecesinde katılan sarışın bombamız Seda Sayan burada da olaysız durmuyor. Geceye katılan bir diğer isim Erol Köse'nin masasına giden Sayan, Köse'ye çıplak fotoğraflarımı yaydın rezil oldum diyerek saydırmaya başlıyor. Sen nasıl adamsın? Şerefsiz herif! Hangi yüzle buraya geldin? Sen kişiliksiz ve adi herifin tekisin şeklinde hakaret dolu cümlelerin ardından Sayan Köse'nin yüzüne bir de güzel tükürüyor. Çantasıyla Köse'ye vurmaya devam eden şarkıcımızın bu kavgası geceye damgasını vuruyor. Ardından Köse yaşanan bu olayı Twitter üzerinden anlatırken Sayan için pavyondan gelme cazgır kadın şeklinde konuşuyor. Bu sözlerin üzerine Sayan yaptığı bir sabah programında Köse'ye tekrardan küfürler savuşturmaya başlıyor. Ben burada edilen hakaretleri saymayacağım. Siz en iyisi videoyu kendiniz izleyin. Seda Sayan'ın sivri dilinden kaçabilen sektörde bir Allah'ın kulu kalmadı herhalde. Kadırgalı lakaplı boncuk gözlü güzelimiz Lerzan Mutlu'yla da arayı bozmuş zamanında. Mutlu katıldığı bir programda Sayan'a ağza alınmaz laflar ediyor. Kimsenin ekmeğiyle oynamaya çalışmıyorum. Zangoç olmuşsun hala genç kız gibi davranıyorsun. elli sekiz doğumlu dinozor şeklinde bir tweet atan Lerzan Hanım elbette kadırgalımızı oldukça kızdırıyor. Mutlu'yu mahkemeye veren Sayan davayı kazanınca Mutlu Sayan'a üç bin T L manevi tazminat ödemek zorunda kalıyor. Daha sonra ne mi oluyor? Sanki tartışan bir başka ikiliymiş gibi İtalya'da yolda karşılaşan Mutlu ve Sayan yaşadıkları polemiği unutmuş, sarmaş dolaş pozlar veriyor. Günlerden bir gün kahramanımız Demet Akalın.
Seda Sayan'ın programına konuk oluyor. Burada hiçbir sorun yok. Asıl sorun programda kullanılan tanıtım filminde. Oynatılan trailer'da Akalın'ın eski sevgilisi İbrahim Kutluay'ın yer alması Demet'in tepesine attırmış. Yaşanan olay üstüne Sayan kendisinden defalarca kez özür dileyerek Akalın'ın gönlünü alıyor. Ama ikilinin gerginliği burada son bulmuyor. Yıllar sonra Alişan ve Demet Akalın birlikte bir program yürütüyor. Maalesef program istenilen reytingi vermiyor. Onların yerine program yapmaya başlayan kişi ise Seda Sayan oluyor. Sayan'ın ikiliyi işinden ettiği iddialarına daha fazla sinirlenen Seda Hanım bir de Akalın'ın konu hakkında sessiz kalmasına da sinirlenince sosyal medya hesabından bugüne kadar kimsenin ekmeğiyle oynamadığını ve oynamayacağını sert bir şekilde açıklıyor. Bunun üzerine Akalın Sayan'ı takip etmeyi de bırakınca işler iyice karışıyor. Sayan yeni başlayan programının tanıtımında Norm Ender'in şu şarkısını kullanarak Demet Akalın'a üstü kapalı bir cevap veriyor. Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım. <laughs> Uzun bir listeye hepimiz hazır mıyız? Seda Sayan'ın evlilik listesi. Bu arada detaylarına şimdi girmek istemiyorum. Bunu daha detaylı inceleyeceğimiz başka videolarımız olacak. Sadede gelecek olursak Sayan aradığı aşkı yıllardır arıyor. Dediğimiz gibi sivri dilini ve hak yedirmez kişiliğini kaldırabilecek ve sahiplenebilecek bir kişiyle şimdiye dek karşılaşmamıştı Seda Hanımcığım. Ağustos bin dokuz yüz yetmiş sekizde sahne alabilmek için mahkeme kararıyla yaşını büyüterek doğum tarihini dört Ocak bin dokuz yüz elli dokuz olarak değiştiren Sayan'ın ilk evliliği bin dokuz yüz seksen yedide ilk eşi Rıdvan Kılıç'la oluyor. Bir yıl bile dolmadan biten bu evliliğin ardından Sayan'ın oğlu Oğulcan Engin'in de babası Sinan Engin'le nikah masasına oturdu. Bu sürede üç yıl boyunca nikah masası yakından geçmeyen Sayan ardından Mahsun Kırmızıgül'le gizli bir evlilik yaptı. Bu evliliği de üç yıl süren Sayan daha sonra ise Soner Yapacık'la evlendi. Ardındansa futbolcu Tuncay Kıratlı'yla Nisan iki binde evlendi ve Ocak iki bin birde boşandı. Daha sonra başka bir futbolcu yakını olan Hakan Şükür'ün kardeşi Gökhan Şükür'le evlendi. Yine bir yılda olmadan boşandı. Kısa süren evlilikler yetmedi. Tam evlenecek gibi olup ayrıldığı nişanlısı Nihat Doğan'la aşkından sonra Türk halk müziği sanatçısı Onur Şan'la nikah masasına oturdu. Bu evliliği diğerlerinden farklı olarak iki sene sürdü. Sonra herhalde evliliği küstü derken son evliliğini geçtiğimiz sene müzisyen Çağlar Ökten'le yaptı. Hiç bu kadar nikah masasına kalkıp oturan bir isim daha tanımadım. Tam bir aşk kadın. Resmiyet seviyor ilişkisinde. İlk tanıdığımızda da güzelliğiyle bizleri mest eden Seda Sayan bu güzelliğini korumak adına sık sık estetik işlemler yaptırıyor. Zamanla gençlik halinden uzaklaşmaya başlayan Sayan günümüzde bu sıklığı birazcık daha arttırdı. Her tatil gidiş dönüşünde estetik işlem yaptırmaya başlayan Sayan bizleri korkutmaya da başladı. Bir bağımlılık haline gelmesinden korktuğumuz ve adlarını dahi bilmediğimiz birçok estetik işlem geçiren Sayan adeta her işlemi denemeye yemin etmiş. Dileriz ki bu korktuğumuz gibi bir bağımlılık haline gelmez. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin.
Evet, uzun bir dosyanın daha kapağını kapattık. Seda Sayan anlatılmaz yaşanır diyeceğimiz türden bir kadın. O mavi gözleriyle ruhumuzu titretir, diliyle yerden alır, yere vurur. Sizin unutamadığınız Seda Sayan olayı nedir? Yorumlarda belirtin. Bir sonraki videomuzda dek görüşmek üzere. Hoşça kalın.